Akşam vakti çay içiyorduk iş yerinin önünde. E, müşteriler yoğun bir vakitteydi. E, bir tane Renault marka araç geldi. İçeri girdi. Alışveriş yaparken e, arkasına bir tane motor yanaştı. Aracın geri geri geldiğini gördüm. Motora çarpmaması için hani sürücüyü uyarmaya gittiğimde aracın sürücüsüz olduğunu gördüm. Ve canavliyle arkadaşımla beraber aracı tuttuk. Boşta gelen bir araçtı. Ee, diğer müşterilerin araçlarına çarpacaktı. Canına malına hasar verecekti. Onu önledik. Ama biz de kendimiz de sıkışabilirdik iki araç arasında. Yani aracı tuttuktan sonra herhangi bir can ve mal kaybı olmadı. Allah'a şükür.